Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizinle birlikte Among Us oynuyoruz uzun zamandan sonra. Evet, Among Us'tayız. Among Us'ta şu an yanımda bir sürü kişi var. İsimlerini saymaya üşeniyorum. O yüzden ben direkt start veriyorum. Yarım saattir 8 kişi olmaya çalışıyoruz. Bu yüzden bu emeğin karşılığında like atmayı unutmayın. Ne olur atın. Şşş. Oo, bir anda ekranım gözüküyordu. Hadi bakalım, herkes ses kapatsın. Şimdi sesimi kapattım. Ben bir create'im. Crevet. Bu arada bir şey diyeyim, bunlardan bir kesin şey. Aval, aynen. Çok belli, çok belli, çok belli. Hayır! Bir de ışığı kapattı. Uf, tam o imposter değil. Imposter olsa beni fark ederdi. Korkuyorum. Bu arada oraya girilmez. Aha! Katili gördüm. Katil gözümün önünde öldürüldü. Bak bir şey değil mi?
Kim?
Katili gözümün önünde öldürdü o kişi. Abi sarı katil.
Kim?
Sarı çünkü mavinin direkt yanındaydı.
Sarı.
Bir anda ileri gitti ve direkt raporta bastı. Bu arada sarı çok belli etti kendini.
Ama o sarı şey elektrikte bir şey yaptı.
Aga be.
Belki de numara yapıyordur. Ben sarıya vereceğim abi.
Ben
Ben sarıya verdim valla.
Tamam.
Ha, ama sarı değil de beni suçlamayın sonra.
Ben de verdim.
Arkadaşlar bendim ve öldüm. Rip.
Aga be. Aa, Semih sen miydin bu? <laughs>
Evet bendim.
Tek imposter mı?
Neyse ses kapayın.
Tek imposter, iki imposter mı?
Ses kapayın. Evet, ilk katil yani basit arkadaşlar. Kuzey Baba Pro var sonuçta burada. Ama iki kere üst üste de ışık kapatılmaz ya. Evet, yine reklam çıktı sağ altta. Aa, bir dakika, ben böyle ışığı rahatça görebiliyorum. De hiçbir işime yarayacağını da sanmıyorum. Aha, Semih oyundan çıktı. Evet, şuradan bakıyoruz. Biri yok. Devam. Devam. Devam bakalım. Hadi bakalım. Yani şu anlık ölmedik. Yaşıyoruz. Gaman katil bence. Üstüme üstüme geliyor. Ben hiç görev yapmıyorum. Ben katile odaklandım. Aa, bitti. Hızlıca kaçayım ben. En azından az da olsa bir görev yapalım. Oo, az önce şurada biri vardı gibi. Ancak thank you. Abi ben hızlıca kaçmak istiyorum. Aa, niye hiçbir kimse yok? Hayır, sona imposterlar.
Ne oldu?
Abi siyahtan şüpheliyim. Siyah sürekli peşimden geliyor. Yani bilmiyorum, siyahtan şüpheliyim.
Çünkü benim orada görevim var kardeşim.
Bir dakika, bir susun, bir susun. Şimdi Salih Salam. Salih sen konuş. Çünkü sen reporta bastığın için.
Evet. Şimdi siyah, ben görev yapıyordum. Adminden çıktım. Siyah peşimden geliyordu. Ondan sonra mor elektrik odasında gördüm. Sonra ben sol reaktöre doğru gidiyordum. Sonra tekrar elektrik odasına baktım. Mor orada değildi. Mordan ve siyahtan şüpheliyim.
Bir dakika, bir dakika. Elektrik odasında mıydı ölü?
Mor elektrik odasındaydı. Mor elektrik odasından bir anda gitti.
Evet.
Niye bastı?
Şimdi şöyle bir şey var, bir dakika.
Salih Salam oldu.
Ben şöyle bir şey diyeceğim. Bak sen bunda biraz yanılıyor olabilirsin. Mesela ne demiştin az önce?
Ben de emin değilim.
Katil olabilir dedin.
Ben aynen.
Yani belli bir kesin yok. Ben de security odasındaydım. Kim vardı benim yanımda?
Ben
Benim yanımda mor mu ne? Biri security odasındaydı.
evet.
Ben tam oraya geldiğim an ve kapısına bile girmedim. Tam oradaydım, bir anda report geldi. Şimdi ben önce elektriğe girdim.
Ben kameradan izliyordum.
Ölen var mı diye. Görevimi de yapmaya gittim. Kimse yoktu. Nasıl olabiliyor Salih? Elektrik Hiçbir ölü yok. Nasıl o zaman elektrik odasında oluyor?
Hayır hayır, elektrik odasında ölü var demedim. Vent'e girmiş olabilir dedim. Bir anda oradan gittiği için. Elektrik odasında vent var ya, elektrik odasında hemen vent'in sağ tarafında bir tane görev yeri var galiba.
Bir dakika, sen ama az önce dedin ki ben işte elektrik odasında ölü buldum dedin. Yalan mı?
Ölü buldum demedim. Hayır vallahi öyle bir şey demedim.
Salih Hissas.
Vallahi öyle bir şey demedim bak
Öyle bir şey demedim.
Salih'e oy verelim mi?
gerçekten.
Ama verirsek gidiyoruz.
Salih beni
Abi skip vote verin, skip vote verin,
Hayır.
Salih beni
skip vote. Tamam, belli bir şey yok, o yüzden skip vote verdim.
Salih bence.
Oğlum ben öyle bir şey demedim.
Salih şüpheli davranıyor. Çünkü en başta beni de takip etti.
Evet.
Salih'ten şüpheleniyorum. Neyse, ses kapatın.
Abi ben admin'e gidiyordum.
O var ya, o Mustafa, Gaman'a Mustafa değil.
Skip geçtik. Evet. Salih'ten elimden geldiği kadar uzak durmaya çalışacağım. Eğer bir dakika, o ölür. Yok, gitmiyor. Tamam. Semih önceden zaten katildi. O yüzden bitmiyor. Bu arada cidden siyah şüpheli biraz. Sas. Bak ya siyah ya bence Salih. Onlardan biri. Kameraya peki dans etmem. Geziyorum. Hadi bak. Umarım ölmeyeceğiz. Aa, dördümüz de buradayız şimdi. Abi dur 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 dur. Ben bundan tek kaldım. Ben bundan tek kaldım. Ben bundan tek kaldım. Ben bundan tek kaldım. Neyse, tek değilim artık. Bir anda onu kesse var ya, bütün imposter belli olacak. Şimdi pembe niye onu takip ediyor? Bu ayrı bir soru zaten. Şimdi pembe ve mor var. Korkuyorum. Abi ben direkt yerimi söyleyeceğim bu arada.
Ne oldu abi?
Ben tam kameraya bakacağım an direkt report geldi. Ve ben en son...
Direkt
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir susun. Şimdi şöyle bir şey var. Az önce Anarçi benim yanımdan geçti. Ve şimdi Alarmint ve Gaman benim yanımdaydı. Gaman Alarmint'i takip ediyordu. Anarçi de gitti direkt reporta bastı. Neden bastın?
harbi niye bastım? Bir de ben Salih falan var ya, onu bir seyfe alıyorum. Onu gezdik, beni öldürmedi, ben de onu öldürmedim.
Abi bak, Gaman bizim peşimizden geliyor. Mor ve benim peşimden de geldi.
Çünkü benim görevlerim bitti. Mustafa Gaman bu arada benim görevlerim
Abi Alarmint bak, Alarmint masum.
Benim görevim kaldı.
Ona inanıyorum. Masumca dolaşan biri. Şimdi Alarmint'i geçtim. Anarşi.
Bence
Anarşiden korkuyorum ama bilmiyorum. Salih hiç ortalıkta yoktu.
Salih'le biz bayağı bir ben peşinden gittim. O beni bıçaklar mı diye. O beni bıçaklamadı. Ben onu bıçaklamadım. Görevlerim bittiği için onun görev yaparken onu bekledim. Görevi yaptığında gördüm. Yani ben Salih'i şey alıyorum yani. Seyfi alıyorum.
O zaman abi ben skip vote geçelim yine. Kanka şimdi aşağıda mı yapıyordu, yukarıda mı?
Hayır lan.
Ben Salih'e güveniyorum ya.
Ben vallahi kimseden şüphelenmediğim için bir şey demiyorum. Sesimi de kapatıyorum. Evet, sesimi de kapattığıma göre arkadaşlar devam. Şimdi Alarmint'e güveniyorum. Gaman, Anarşi ve o kırmızılı benim biraz dikkatimi çekiyor. Biraz değil, bayağı dikkatimi çekiyor kendileri. O yüzden direkt ben security odasına giriyorum. Hızlıca. Security kamerasına baktım. Geliyor. Tamam benim. Oo, Salih varmış. Alarmint. Abi Salih katil olabilir. Tamam abi bak orada ben ona güveniyorum. Ama Gaman veya Anarşi.
Peki bu niye beni takip ediyor? Görev vardır belki. Hayır hayır hayır. İlla ki bende olamaz görevi yani. Şimdi anlarız. Şimdi bu beni takip etmez bu arada. Eğer kesilirsen biz kazanacağız. Tamam. Kesilmedim. Şöyle bakalım. Aa, kameranın olduğunu fark etti. Geri bas, geri bas, geri bas, geri bas. Sonra henüz basmayacağım reporta. Birazdan basarım. Hadi bakalım. Şöyle döneceğim. <laughs> Kendimi kurtarmak için döndüm oradan. Evet, o muhtemelen benim oradan gittiğimi <laughs> düşünüyor. Alarmint'e güveniyorum. Alarmint'te bir şey yok. Oy, Salih orada direkt bir kill atsaydı var ya. Kesin gitmişti. Ama şu an aramızdan birini öldürse kendini de savunabileceği için. Ama Salih dur dur. Dur dur. Alarmint'in yanında durayım da beni de görsün. Şimdi bekle anlarım. Hop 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 hop. Salih orada hala. Ben şöyle Salih'ten kendimi kurtarayım. Kurtardım herhalde. Dur, görevim varmış. Kamera odasında biri yok o zaman. Ben izleyebilirim. Beleş.
Şey elektrikte buldum.
Sanırım dur bir susun bir susun. Bir dakika ne bir şey diyeceğim.
Buldum.
Elektrikte mi öldü?
Evet, elektrikte
Evet.
Şimdi bir dakika bir susun bir susun bir susun.
öldü.
Deniz konuşsun. Deniz sen hangisisin?
Şey alarm
Bir saniye ben.
Sen hangisisin?
morum.
Alarmint mi?
Evet.
Salih katil.
Şey
Salih'le en son görüştüğümüzde elektrik odasının yanındaydı.
Hayır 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 hayır. Alarm, sen beni orada gördün ya, elektriğin orada.
evet.
Ben yukarı çıktım. Adam var mı diye baktım. Tam ben raporda basacaktım. Aşağı gelip birilerine bakacaktım.
Salih'i diyorum ben. Mustafa ne dedin?
Sen direkt suç atıyorsun yani suç atamazsın böyle.
Çünkü bir dakika bir sus bir sus bir dakika.
İnsanlık olur.
Ben kendi açıklamamı yapayım. En son ben Salih'le elektrik odasındaydım. Sonra da oradaki bir tane kocaman bir boru var. Bir tüp gibi bir şey var. Ben oraya gittim.
Evet.
Salih katildir diye düşündüm. Oradan ondan dolayı kaçtım. Kaçarak da baktım gelmiyor. Bu mantıken elektrik odasının kapısındaydı. Buna ne demeliyiz?
Abi Salih beni kesseydi keserdi, o yüzden diyorum. Kuzey'i asalım, en kötü Salih'i asalım. Ben zaten alarmı buldum.
Bir dakika. Gaman katil kesin. Beni niye gereksiz yere suçluyorsun?
Hayır, Gaman bence değil.
Salih
Şimdi bir susun bir susun bakın.
Vente atladı.
Bir dakika ben şöyle bir şey diyeceğim.
Oğlum ben de bir şeyden benim.
Bir susun bir susun. Ben en azından bir susun. Ben de bir açıklamamı yapayım. En azından direkt demiyorum ki Salih katil. Belli bir açıklamam da var. Bence bu da mantıklı da bir açıklama.
Tamam, Salih'i asalım o zaman.
Neydi? Salih
Mustafa abi, Mustafa veya Salih. Onu söyleyeyim.
Abi Allah razı olsun bir konuşun.
Elektriğe geldim ben. Sonra Gaman şey vente atlamış mı diye baktı. Sonra geri geldi, ben reportladım. Kesin Salih diye düşünüyorum.
Ha, aşağı gelip birisi daha var.
Abi Salih'e verin.
Hadi.
Salih'e verelim.
Tamam ben Salih'e verdim oyumu. Abi bir saniye kaldı çünkü.
Salih.
Storage'de tamam mı?
Ben dedim. Ben dedim.
Ben biliyorum beni
Güzel.
Gerekli bir açıklamam var.
öldürdü.
Oda kodunu söyleyin beyler.
Ne oldu Mustafa? Ne oldu Mustafa? Ben hiçbir zaman gereksiz bir açıklama yapmam. Ama maalesef ki arkadaşlar videomuzu burada bitireceğim. Çünkü video 17 dakika oldu. Genelde ben videolarımı 18-20 dakika çekiyorum. Anca 8 dakika çıkıyor falan. Bu videoluktan bizden bu kadar. Daha çok böyle Among Us videoları istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra zil butonu açmayı unutmayın. Discord sunucuma da gelmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.